Marvel'in Yenilmezler ekibinin yetenekli casusu Natasha Romanoff, namı diğer Black Widow'un anlatıldığı solo filmdir. Ünlü kurgusal karakteri Yenilmezler serisinde olduğu gibi Scarlett Johansson canlandırıyor. Scarlett Johansson'un Natasha Romanoff rolüne geri döndüğü Black Widov, mazisinden çıkıp gelen ailesiyle büyük bir tehdide karşı işbirliği yapmak durumunda kalan Black Widow'un hikayesini anlatıyor. Kaptan Amerika Civil War ile Avengers Infinity War arasındaki zaman dilimine odaklanan Black Widov yani Karadul filminde Black Widov olarak tanınan Natasha Romanoff geçmişiyle yüzleşmek için evine dönmek zorunda kalışını anlatıyor. Black Widov olarak bilinen Natasha Romanoff geçmişiyle alakalı tehlikeli bir komplo teorisi ortaya çıktığı için hayatının karanlık yönleriyle yüzleşmek zorunda kalır. Natasha onu dize getirmek için hiçbir şey tarafından durdurulamayacak bir güç tarafından takip edilirken bir casus olarak geçmişinin ve Avengers olmasının çok uzun zaman öncesinde kalmış ve bozulmuş ilişkilerinin de üstesinden gelmelidir. Bu mücadele sırasında ilk defa izleyeceğimiz Black Widov solo filminde kötü karakterimiz ise ilk defa açık ve net şekilde görünen Taskmaster'dır.